Tanıtım videolarınız, içerikleriniz izlenmiyor mu? Saatlerce emek veriyorsunuz, para harcıyorsunuz ama izlenme sayıları artmıyor mu?
Sadece iyi içerik üretmek yetmez. İzlenme yoksa YouTube algoritması sizi öne çıkarmaz ve milyonlarca video içinde sizin videonuz kaybolur.
İşte bu noktada çözümü size biz sunuyoruz. Net Reklam, Google Ads, YouTube izlenme paketleriyle videolarınız yüzde yüz gerçek izleyiciler tarafından izlenir.
elli bin, yüz bin, bir milyon izlenme, hedef ne olursa olsun biz ulaştırırız. yüzde yüz yasal ve faturalı bir hizmet sağlıyoruz.
Proje lansman videomuzu YouTube'a yükledik ama neredeyse kimse izlemedi. Net Reklam'la çalıştık ve YouTube'da milyonlara ulaştık. Bu proje artık herkesin dilinde.
Net Reklam YouTube izlenme paketleri sayesinde video görüntülemelerim patladı. Artık kanalım yüz binlere ulaşıyor. Bayağı başarılı bir iş.
Net Reklam'la minimum maliyetle maksimum izlenmeye ulaş. YouTube video izlenmelerini, kanal görüntülenmelerini katla.
YouTube kanalınız izlenmeyi hak ediyor. Minimum maliyetle maksimum görüntüleme sağlıyoruz. Özel deneme paketiniz için şimdi fiyat teklifi alın.